Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz sizlerle birlikte yeni bir set tanıtımı olacak. Evet. Açılımını yaptığımız Destiny's Bounty setini gösteriyorum arkadaşlar. Ve dediğim gibi en büyük Ninjago seti olur kendileri. Evet. Set aşırı hoşuma gitti. Dediğim gibi uzun zamandan beri de istediğim bir araç demiştim sizlere. Evet, gerçekten güzel bir araç. Çok da büyük bir set aynı zamanda. Setimizden 7 tane karakter çıkıyor. Karakter açısından bol. Bütün ninjalar çıkıyor. Gerçi bu sezon 1 Legacy'den sayıldığı için Lloyd'la niye o zamanlar daha ninja değildi. Neyse figürlerimiz Legacy Kai, Legacy 1 Kai, Legacy 1 Jay, Legacy 1 Zane, Legacy 1 Cole, Young Lloyd, Samurai Nya ve Legacy bu direktman. Ben de Kai, bu dörtlü bir de Nya vardı. Bu setteki bende 5 figür vardı. Ekstra oldular. Ama nitekim figürlerden ekstra olması benim hoşuma gitti. Çünkü bazılarının kolları gevşemişti. Çünkü sonuçta 2-2,5 sene önce aldım. İlk Legacy setlerinden topladığım için gevşemişlerdi biraz. İyi oldu o açıdan. Evet, dediğim gibi koskocaman bir gemimiz ve toplamda 7 tane mini figürümüz çıkıyor. Eğer ki Legacy'leri direktman buradan fulllemek istiyorsanız bu set avantaj. Gerçekten. Ben Legacy Wu'yu istiyordum aynı zamanda. O da güzel oldu. Şimdi karakterlerden başlayalım. Evet arkadaşlar, bu Legacy Kai mini figürü. Gerçekten çok sevdiğim bir Kai mini figürü olur kendisi. Ama en sevdiğim 25 mini figürde yoktu. Ama çok seviyorum. Gerçekten pilot versiyonuna benzetmeyi başarmışlar arkadaşlar. Gerçi bunu motor setinde incelemiştim. Neyse, bir daha inceleyelim, bir şey olmaz. Evet. Gerçekten pilota benzetmişler. O Dragon Extreme'le şeyin karışımını yapmayı becermişler biraz. Dragon Extreme ile pilot kostümü. Evet, şurada bir ejderhası var. Şurada bir ejderha detayı var. Güzelce parlıyor. Çok güzel. Parlama olayını sevdiğimi söylemiştim sizlere. Şurada devamı falan. Burada güzel detaylar. Kuşağının kuşağı falan. Bandana kuşağının bandana şeyi. Buraya terlik detayları yapmışlar. Sonra şurada güzel. Burada siyah şey. Bu movie'ye benziyor biraz şu kısmı. Gerçekten güzel yapmışlar. Bazı kişiler bu kostümü sevmiyor genelde. Sonra elinde Golden Weapon'lardan altın silah var. Ben de bundan bir tane daha vardı. Dediğim gibi motordan. Evet, güzel. Güzel. Yani şey ilkinin replikası değil ya. Direktman aynısı. Yani kitapçık arkasından aratsak aynı koddalar. Evet, burada sezon 11 şeyinin Shoulder Pad'inin altın versiyonu. Evet. Sezon 11 Shoulder Pad'inin altın versiyonu var. Arkasında gümüş kılıç var. Şurada alt o şey ejderha şeyinin devamı var. Şunu çıkartmaya gerçekten bir üşendim. Dediğim gibi. Sonra surat olarak ilk suratı sinirli. Movie'den beri olan surat. İkinci suratı da böyle sırıtan surat. Evet, yani figürümüzü gösterdik. Şimdi ikinci figüre geçebiliriz. Evet arkadaşlar, burada da Legacy J var arkadaşlar. Kayla J'den benden 3 tane vardı. Var hatta ve Kai bir arkadaşa gitti. Evet. J figürümüz gerçekten çok güzel bir mini figür. Lloyd'u almadan önce bu benim en sevdiğim Legacy kostümüydü. En sevdiğim 25 mini figür listesinde de gördünüz zaten. Evet, kıyafeti çok güzel. Pilota pek benzemiyor ama çok güzel. Eskilik bir tarz var. Ejderha detayı, parlayan ejderha detayı falan. Altı bu şekilde. Elinde yıldırım nunchakusu var. Dediğim gibi 2-3 seneden beri kullandıkları ejderha kafasıyla yapmışlar. Güzel. Bunu beğendiğimiz önceki Storm Fighter tanıtımında söylemiştim. Eski tanıtımları izlemek istiyorsanız eğer ki oluşturduğum oynatma listesine gidebilirsiniz. Orada tüm eski tanıttığım setlerin tanıtımı var. Gidin bakın. Onlardan da görüntüleme gelir. Her neyse, bunda da sezon 11 shoulder pad var. Güzel. Bunda altın kılıç var. Kayda gümüştü. Burada da ejderhanın bir devamı. Yani güzel kostüm. Bayağı sevdiğim bir kostüm. Suratı gördüğünüz gibi sinirli movie suratı ve sırıtmış, sevinmiş movie suratı. Yani gördünüz. Güzel. Evet. Yani bu şekilde bu mini figürde. Şimdi üçüncü figüre geçelim. Evet arkadaşlar, bu Legacy Zane. Bu Zane'i de beğeniyordum. Evet. Gördüğünüz gibi güzel figür. SOG Kayın beyazı olduğunu da söylemiştim. Cidden de öyle gibi. Sonra elinde shurikenlar var. Yani gördüğünüz gibi klasik shurikenlar. Böyle güzel detaylar var. Detaylı böyle dediğim gibi SOG Kai'ye benziyor. Şurada da ejderha detayı. Burada da kuşak şeyi falan. Evet, dediğim gibi güzel durmuş bunda bayağı altın. Sezon 11 shoulder pad'i var gene. Bunda da altın kılıç var. Evet, lanet olsun ki bu suratla geldi. Gerçi ilk şey sayıldığı için robot suratını koyacak değillerdi. Evet, böyle sinirli movie suratı var. Evet, bunda sorun yok ama hazır olun.
Oh, bu surat. Gene bu surat. Abi şu surattan nefret ediyorum. Keşke biraz daha güzel yapsaydınız abi. Yeni tipler, yani yeni tipler TV Show'a getirilirken ya bu surat setlerden çıkmasaydı keşke ya. Ya cidden keşke tek surat olsaydı bu Zane abi. Tek bu suratla gelseydi. Hatta Sons of Garmadon Headquarters'taki Snake Jaguar Zane'de öyle. Evet, dediğim gibi arkasında logosu falan, bu ejderha logosunun devamı var. Gördüğünüz gibi bu maskesi falan. İşte bu normal suratı, bu da hiç sevmediğim surat. Evet, gördüğünüz gibi Zane'imiz de bu şekilde değil. Şimdi dördüncü figüre geçelim. Evet arkadaşlar, burada Legacy Cole. Normalde ben de Legacy Cole'un Spinjitzu'su da vardı. Bundan da iki tane oldu. Ama o seti tanıtmadım. Bunu ilk defa tanıtacağız. Evet, Legacy Cole mini figürümüz güzel gibi. Ben ama fazla sevmiyorum. Şu kısımları çok güzel. Bunun ejderha detayları. Şu kısmını beğenmiyorum ya, yaka kısmını. Evet, onun dışında altın shoulder pad gayet yakışmış. Altın tırpan var. Güzel. Bunda bu sefer gümüş kılıç koymuşlar. Ve sezon 11 altın shoulder pad'i var gene bunda da. Evet, güzel detaylı, gerçekten detaylı. Maskesi bu şekilde. Sonra suratı böyle. Movie suratı Cole'un. Evet, sinirli suratı ve evet, ilk defa yani ben Cole'un gülen suratını seviyorum tek movie'de. Bu Cole'la Lloyd'unki hoşuma gidiyor. Bir de Nia'nınki. Evet, bu şekildeydi bu mini figürümüz de. Gayet hoş bir mini figür. Evet, gördüğünüz gibi sipsiyah. Yani ayak detayları falan, turuncu detaylar, altın detaylar güzel durmuş. Şimdi kaçıncı figür oldu? Beşinciye geçelim. Evet, bu da Younger Lloyd. Young Lloyd, yani genç Lloyd diye çevriliyor ama çocuk Lloyd diyelim buna. Gördüğünüz gibi biz Türkler buna Velet Lloyd diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde ne diş bıçağı tarzı anlamsız bir şey koymuşlar. Bu silah pek önemli değil zaten. Kıyafeti güzel olmuş ama ilkini çok andırıyor. Böyle üzerinde 5 yazıyor. Ya sevdiği bir rakam ya da yaşı 5. Onun dışında güzel başlık. Bende bu başlıktan 4 tane var. Öyle bu şekilde yumuşak pelerin koymuşlar. Yumuşak pelerin. Gördüğünüz gibi pek sevmedim pelerini. Arkasında da 5 yazıyor. Eskisinde detay var mıydı? Bilmiyorum. Var mıydı yok muydu onu bilmiyorum. Cüce bacakla geliyor. Oynayamayan bacaklarda. Şapkası bu şekilde. İlk suratı böyle gülen. Gerçekten benzetmişler. Gülen yeşil gözlü ama. Yeşil gözlü. Gördüğünüz gibi.
Evet, yeşil gözlü Lloyd suratı. Böyle gözleri de büyük zaten. Burada da üzülmüş Lloyd suratı. Gerçekten bunu benzetmişler. Bunu bayağı benzetmişler. Bir açıdan da bu iyi oldu. Korkmuş Lloyd suratı, üzülmüş Lloyd suratı. Hiç yoktu. Almamız iyi oldu bu setle birlikte. Stop motion'larda belki işimize yarar. Böyle takınca da böyle oluyor. Yani Velet Lloyd, Young Lloyd bu şekildeydi. Güzel, eskisi gibi. Ama elleri neden siyah? Elleri keşke sarı olsaydı, takmak istemiyorum. Orijinalliği sevdiğimi biliyorsunuz. Her neyse, şimdi 6. figüre geçelim. Evet arkadaşlar, bu da Samurai Nia. Bunda benden bir tane daha var. Gördüğünüz gibi elinde bir tane kılıcımız var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kılıç. Yani normal kılıç neyine çok güzel dedim, anlamadım. Kolları koyu kırmızı bordo renkte. Vücudunun çoğu yeri koyu kırmızı bordo. Ve açık kırmızıyla birlikte güzel durmuş, uyuşmuş. Burada samurai logosu var. Parlıyor, çok güzel. Arkası bu şekilde. Yani gördüğünüz gibi. Prime Empire Unagami zırhıyla geliyor. Samurai başlığı klasik. Suratı bu şekilde. Sinirli gülerek sinsi bakan surat diyeyim buna. Ve direktman gülen surat. Dediğim gibi yanında bir de gülen suratını seviyorum bu bile. Yani diğerleri kötü duruyor. Böyle bu şekilde. Yani niye? Güzel yapmışlar. Legacy'ye göre güzel olmuş. Yani figürümüz böyle. Gördüğünüz gibi güzel. Ayaklarını şu terlik detayları çok şey durmuş ya. Güzel durmuş. Şimdi son figüre geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu da Legacy Wu. Evet, gerçekten güzel bir figür. Ben bunu istiyordum. Hatta Nia vs Wu'yu alacaktım. Alamadım, bunu alamayacağım için üzülmüştüm. Golden Mac de ortalıkta yoktu, bitmişti. Neyse, bu setle almam iyi oldu. Elinde sopası var. Normal klasik Sensei Wu sopası. Sonra üzerinde güzel gerçekten kimono kostümü yapmışlar Wu'nun. Gördüğünüz gibi suratı kötü tek bana kalırsa. Suratı çok gülümsüyor ya. Çok pis gülümsüyor. Arkası gerçekten güzel olmuş. Bu çok güzel. Evet. Dediğim gibi güzel figür. Evet. Göstermek istediğim bir şey var. Çıkartayım bir dakika. Evet, suratını bir çıkarttık arkadaşlar. Güzel durdu gerçekten. Evet. Bayağı iyi surat. <laughs> Ben niye suratı anlatıyorum? Surat da burada be. Suratı çıkarttım dediğim gibi. Şeyi çok güzel. Torsosu çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı iyi kimono kostümü. Şu normalde şu iki yerde de vardı şu şey parçasından. Yazılar bu şekilde güzel. Bu Wu'yu koruyan yazılardandı. Garmadon'la Wu'nun savaşında. Yani torso böyle. Çok güzel torsosu. Bu çok başarılı bir torso yapmışlar.
Evet. Suratı da bu şekilde. Saçma kötü bir surat bence. Keşke eski surattan koysalardı. Evet, yani fazla beğenmedim suratı. Şimdi sete bakalım. Evet arkadaşlar, setimizde bayağı bir yedek parçamız var. Böyle hem gümüş shuriken hem altın shuriken, 4-5 tane kılıç falan filan, bir sürü temel parçadan yedek var arkadaşlar. Bayağı iyi bir set. Turuncu parça. Gördüğünüz gibi fazla sevmedim bunu. Gördüğünüz gibi güzel, fena değil. Bu şekilde güzel yedekler çıktı, işime yararlar. Evet. Şimdi Bounty'ye bakalım. Evet, Bounty'miz bu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi çok büyük bir set. Görüyorsanız. Böyle bayrağı var. Detaylı bir bayrak var. Güzel. Fena değil. Onun dışında bir ejderha kafası var. Şöyle önünden başlayalım. Ejderha kafası bu şekilde güzel yapılmış bir surat işte. Gene suratla aynı şey. Gördüğünüz gibi güzel. Sonra burada da bir kanca olayı var. Şöyle bakalım. Şurada daha yüksekte olsa olur. Şöyle diğer yandan da geliyor. Yani bu şekilde. Sonra şurayı harekete geçirince bakın görün. Burada bir itici. Bu iticiydi galiba. Burada da motor harekete geçiyor. Burada güzel detaylandırmışlar. Güzel olmuş. Burayı da geri şey yapınca böyle kapanıyor. Bir dakika. Yani gördüğünüz gibi yani görüyorsunuz. Burada pencere detaylarını yapmaya çalışmışlar. Evet, güzel olmuş ama o kadar büyük değil tabii ki set. Evet, şuraya bayağı bir figür koyabiliyorsunuz açıkçası. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi buyu koyduk mesela. Burada da işte dediğim gibi burayı geri sarmalarsanız böyle birbirine şey yaparsanız, döndürürseniz, bak da kanca takıldı. Evet, gördüğünüz gibi şey oluyor. Birbirine dolanıyor. Burada da gördüğünüz gibi buyu biraz çekelim. Buraya bayağı bir karakter sığdırabiliyorsunuz. Buraya bakın, burada bir teknik parçası var zaten gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi güzel.
Şöyle şeyden dolayı engel olmuş. Evet. Evet, bayağı bir kalktı. Şöyle gördüğünüz gibi güzel. Çizgili, güzel olmuş. Sonra yani böyle bu düşmüş, bir dakika. Heh. Ama buraya ninjaları koyabilirsiniz. Dizdeki kadar büyük değil tabii ki. Burası kaldırılabiliyor böyle. Ama şurayı gösterelim ilk. Şuraya start shooter özelliği var. Evet, gördüğünüz gibi. Şurada küçük bir ateşi var. Bu böyle geçmeli. Takılmalı değil, geçmeli sadece. İç kısmı böyle güzel. Şöyle içinden de bir şey çıkıyor. İçinden saçma sapan şeyler var arkadaşlar. Anlamadım. Yani neden var olduklarını bile. Takamadım be bir. Heh. Evet, yani dediğim gibi bu şekilde. İçinde bir antrenman aleti var. İçine figür sığdırabiliyorsunuz gayet de. Jay sığmadı. Younger Lloyd sığacak mı bakalım. Bir dakika koyalım ha. Younger Lloyd bu şekilde. Evet, geri üstüne kapatabiliyorsunuz. Bu şekilde. Burada da merdiven. Üst güverteye çıkma şeyi. Burada da içeri girme şeyi var. Bu şekilde. Younger Lloyd'umuz. Şunu alalım çünkü bu bir amaca yarıyordu. Yani böyle iç kısmı. İçine figür oturtturabilirsiniz, sığdırabilirsiniz. Burada da teknik parçalarını kapatmak için bir hapishane yapılmış. Yani Bounty'de hapishane vardı. Şu korsan vs ninjalar falan o bölümde. Yani güzel detay yapmışlar. Güzel. Bayağı iyi. Yani önü böyle. Böyle bu şekilde görüyorsanız. Şimdi yani yanında böyle burada çok güzel dekorasyon yapmışlar. İç kısmını da görüyorsunuz. Böyle bayraklı falan burada. Başka neyini gösterebilirim? Şu odayı göstereceğim tabii ki. Şöyle göstereyim. Bu çıkabiliyor. Evet. Burası gemiyi kontrol etme alanı. Şu kılıçla buna koyuyorduk. Yani gereksiz. Ben bir koyayım gene de göstereyim sizlere. Burada böyle bu şekilde alet edevat taşıma yeri. Keşke biraz daha geniş olsaydı. Burada da stickerlarımız var. Stickerlarla kontrol etme şeyi. Dönüyor böyle.
Burada da böyle ekranımız var. Bu şey görme ekranı falan. Buradan Great Tower geliyordu. Burada da bir kol tarzı bir şey var. Burası da böyle bu şekilde. Arkası şöyle. Böyle güzel balkon tarzı. Eski Bounty'de balkon vardı gerçi, siz biliyorsunuz. Evet. O kontrol odasını gösterdim sizlere. Şöyle biraz çekeceğim bunu. Bu şekilde bunu görüyorsunuz. Bu bir oda. İlk önce şu üstünü göstereceğim. Böyle bir camı var. Açılıp kapanabiliyor. Yani böyle. Şurada sosisli ile süsleme yapmışlar. Açılıyor burası isterseniz. Ben şimdi açmayacağım. Buraya figür de sığdırabiliyorsunuz. Şu saçma şeyi aldıktan sonra. Güzel dekorasyon yapmışlar. Cam pencere tarzı. Güzel. Bu gördüğünüz gibi burada bir kılıç var. Buraya istediğiniz kadar kılıç koyabiliyorsunuz. Bayağı bir koyma yeri var. Burayı açabiliyorsunuz. Burada iki tane gümüş ninja shurikenları çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Güzel. Yani saçma ama alet edevat saklamak için yapmışlar. Bir yerde içini açıp koyabiliyorsunuz. Evet. Şimdi bu ne diyeceksiniz? Bu böyle. Evet, eğitim odası. Eğitim odasına dönüşü güzel. Gayet iyi. Stop motion'da. O ne biçim sesti. Stop motion arka planlarda kesinlikle kullanırım bunu. Biraz daha yükseltirsek. Bu yanda da bayraklarımız var. Böyle görüyorsunuz. Güzel stickerlı puan. Burada dediğim gibi eğitim odası var. Burada Lloyd'un bir kılıcı. Ne vardı? Ha, şu. Mesela bununla bir eğitim falan. Görüyorsanız bu şekilde ninja eğitimi falan filan tarzı bir şey yaptırabilirsiniz. Yani güzel olmuş burası. Yani şey çıktı. Evet, yani fena değil, güzel. Ben beğendim. Yani görüyorsanız hoş. Böyle geride kapatabiliyorsunuz. Burada yazılar var değişik yani. Yani anlayamadım ne olduğunu. Yani görüyorsanız böyle bu şekilde. Böyle geride kapatabiliyorsunuz. Geride şöyle bir şey var. Şu üst çatıyı takabiliyorsunuz. Hemen takayım. Evet, takıldı güzel bir şekilde. Böyle çatı oluyor. Yani çatıyı takıyorsunuz. Sonra da Şuraya getiriyorsunuz. Şuraya. Şu tam da şuraya. Evet. Böyle bu şekilde. Değişik. Güzel oluyor. Şu başlarda da ışık mı? Ne var yani? Fener tarzı bir şey yapmaya çalışmışlar. Burayı beğenmedim açıkçası. Bu çok fazla yer kaplıyor. Yani zaten şurası küçük. Burayı küçük yapmışlar. Yani neden yaptığını anlayamadım. Keşke biraz daha büyük yapsalardı. Dediğim gibi. Yani güzel. Onun dışında dekorasyonu güzel. Şurada iticisi falan vardı dediğim gibi. Sonra o arkası böyle dediğim gibi balkonlu bir şey, bayrakları var falan filan işte. Burada bir, neydi bu? Yelkenleri var. Böyle bu şekilde. Kumaş bu. Bayağı güzel bir dokusu var açıkçası. Ya da şöyle kapatabiliyorsunuz şuradan bir şekilde. Şimdi <laughs> Zeyn düştü. Bir dakika. Şöyle hemen göstereyim sizlere bunun mantığını. Buradan böyle açılıyor. Şuradan da geri kapatabilirsiniz isterseniz. Dediğim gibi şu küçük bir parçadan. Yani bu şekilde yani gösterdim sizlere gösterebildiğim kadar. Bu kadar diyeyim yani. Burada da böyle <laughs> dediğim gibi iticisi, buradan ateşleyici şeyleri falan vardı. Bu yanlara da figür sığabiliyor kısmen yani. Yani bu şekildeydi. Yani böyle full'den görünümü bu şekilde Bounty'mizin. Evet. Yani daha ne gösterebilirim? Yanını göstersem yanı aynı gerçi. Çok benziyor. Tıpatıp aynı be. Bu şekilde yani ne gösterebilirim ki sizlere? Aynı. Aynı olay. Şuradan gene basıyorsunuz. Yani böyle. Evet. Ortalığı yıktı set. Bu kadar da gösterebileceğim şeyler. Şimdi videoyu bitirebiliriz. Puanlama yapacağız. Evet arkadaşlar, Destiny's Bounty setimizi, yani en büyük Ninjago setimi sizlere kısaca yani tanıttım. Ve Türkiye'de bir tanıtım yapılmış olsun dedim. Gerçi önceden birkaç kişi daha tanıtmıştı. Ama benden de bir izleyin istedim bu tanıtımı. Benden de izlersiniz. Yani tanıtımlar genelde seviliyor. Yani eski tanıtımlar böyle bin sularına yaklaştı, bin sularına geçiyor gibi. Yenilerde 300'lerde, 400'lerde, 500'lerde falan. Yani hoş. Yani izlenmeler hoş geliyor bana. Set tanıtımları konusunda. Set tanıtımları beğeniliyor, izleniliyor. Figür tanıtımları özellikle. Yani bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla videolar için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu hem bir <laughs> sat dedim pardon. Bu hem bir set tanıtımı hem de 3. video oluyor. 3. yılımız özel. Görüşürüz. Bay bay.